Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Hasan Zeki Alp. Ee, size e, TypeScript dersleri güncellendi serisinde e, yeni bir dersle e, karşınızdayız arkadaşlar. Daha önceki derslerde e, biraz e, anlatımdaki akıcılıktan e, feragat ettiğimizden dolayı bu yeni e, diziyi biraz daha akıcı olması bakımından e, tekrar çektim arkadaşlar. Umarım anlaşılır ve izlemesi e, sıkıntı yaratmaz. Şimdiye kadar dört ders görmüşüz arkadaşlar. Bu e, derslerin e, güncellenmiş derslerin e, envanterine baktığımızda hemen e, ajandamıza şöyle baktığımızda şunu görüyoruz. Fonksiyonları bitirmiştik hatırladığım kadarıyla. E, sayılarla ilgili e, bahse gelmiştik. Hemen paylaşımda e, masaüstü ekranından size ilgili kodları göstereyim. Bu arada TypeScript derslerini size göstermek için Eclipse I D E geliştirme ortamını kullanıyorum. E, şöyle şimdi e, kırk iki numaralı TypeScript e, dosyasını e, sizinle paylaşıyorum. E, gördüğünüz gibi burada şunu full screen yapayım. Tam ekran. Buradaki maksat e, maximum value, minimum value, not a number, negative infinity, positive, positive infinity, prototype ve constructor denilen kavramların e, birer örneklerini vererekten bunların neler olduğunun e, anlatılmasıdır. Maximum value adından da anlaşılacağı gibi TypeScript e, script dili içerisinde bir değişkenin alabileceği maksimum değer, yani bir e, maksimum değer olarak da kullanılabilecek en büyük sayı e, anlamındadır. E, minimum değer de aynı şekilde bu e üzeri eksi e, üç yüz on yedi gibi bir rakamlıdır. E, küsuratı aklımda değil. E, N A N, not a number, yani bu bir e, e, sayı değil anlamındadır. E, ve de e, negatif infinity denilen bir kavram vardır arkadaşlar. E, eksi sonsuz anlamında. Aynı şekilde pozitif infinity var. E, prototiplerin e, tanımlaması var ve constructor'lar var. Bunları şöyle bir örnekle ben göstermek istedim. Console log metodunu çağırıyorum. Şöyle bir izahat yaptıktan sonra TypeScript number properties dedikten sonra e, maximum value'yu şurada görüyorsunuz. E, minimum value'yu ve negatif e, infinity'yi, pozitif infinity'yi, yani negatif sonsuzluk, pozitif sonsuzluğu yazdırıyorum. Burada dikkat ederseniz e, number e, metodunu çağırıyor, number e, fonksiyonunu çağırıyorum burada arkadaşlar ve de onun maximum value'sunu e, çağırıyorum. Yani burada e, number e, class'ının içerisinde maximum value çağrılıyor. Dolayısıyla her seferinde e, bu e, değerlerin alabileceği e, maksimum değeri e, göstermiş oluyoruz. Ben e, şöyle göstereyim. Bunu, bu TypeScript kodunu Bildiğiniz gibi e, bilgisayarımıza yüklü olan TypeScript Compiler e, vasıtasıyla şöyle run e, sağ tıklıyorum. Type, e, T S C TypeScript Compiler vasıtasıyla ben bu e, T S uzantılı dosyayı JavaScript uzantılı dosyaya çeviriyorum arkadaşlar. Burada biraz zaman aldı. Burada halihazırda e, bu dönüştürmeyi yapmıştım. Şurada da göreceğiniz gibi aynı izahatlar burada var. E, number, e, maximum value, minimum value ve negatif ve pozitif sonsuzluğu e, yazdırıyorum. Şimdi JavaScript uzantılı dosyayı rahatça çalıştırabilirim arkadaşlar. Nasıl çalıştırabilirim? Node nokta J S e, ya da işte Node nokta J S uygulamasıyla ya da Node nokta J S programıyla çalıştırabilirim. Sağ tıklıyorum. Aşağıda konsol çıktısında şunları görebiliriz. Bu dönüştürmeye dair. Evet. Bakın e, TypeScript Number Properties, bu yapmış olduğumuz açıklama sayfa, e, satırı. Bakın şu yani. Daha sonra e, maximum value that a number e, value e, variable can hold. Yani bir e, sayı değişkenini tutabileceği azami büyüklük nedir diyerekten bakın şuradaki e, rakamın büyüklüğüne bir nokta yetmiş dokuz yetmiş altı bu şekilde devam ediyor. Çarpı e üzeri üç yüz sekiz, yani e, on üzeri e, üç yüz sekiz e, gibi bir rakam, oldukça yüksek bir rakam. E, peki e, alabilecek e, bir değişkenin alabileceği en küçük e, rakam kaçtır peki? beş çarpı e üzeri eksi üç yüz yirmi dört, bu da on üzeri eksi üç yüz yirmi dört gibi sıfıra çok yakın bir sayı. Bir de e, iki tane bir kavramımız daha var. Bu yenidir. E, negatif sonsuzluk ve pozitif sonsuzluk. Burada da e, tabii bir sayı söz konusu olmadığı için e, minus infinity ve işaretsiz infinity şeklinde, yani negatif e, sonsuzluk ve e, sonsuz kavramı şeklinde e, bu iki e, sayıyı da göstermiş oluyoruz. Aslında sayı e, sayılmaz bir kavram olaraktan, abstract bir kavram olaraktan duruyor. E, kırk üç numaralı TypeScript dosyasını açalım. Burada da e, not a number, bir sayı değil e, denilen bir kavramın e, açıklamasını yapmaya çalışıyorum. Şöyle ki e, month diyerekten bir değişkenim var. Ay değişkeni, buna sıfır koyuyorum. E, ve şöyle bir e, karşılaştırma yapıyorum arkadaşlar. Eğer month sıfırdan küçükse, yani ay ayın sayısı, ayın numarası sıfır, sıfıra eşit ya da küçükse ve veya pardon e, ayın e, sayısı on ikiden büyükse, on ikiden büyük bir ay olamayacağına göre e, yani şu e, koşul e, birleşik bir önermedir. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar, bir e, bağıntısal önermedir.
E, öyleyse şu işlem yapılacaktır. Dalgalı parantezin etkisi şuradan şuraya kadardır. Bakın, evet. Peki bu önermemiz e, geçerli olduğunda, yani şu parantezin içerisine true değerini verdiğinde ne olacaktır arkadaşlar? Bu ne demektir? E, bu i değerinin, i değişkeninin, burada değişken olarak da i'yi vermiştim ve de sıfır e, tanımlaması yapmıştım. Bunun bir sayı olmadığını e, gösterecek arkadaşlar. Yani şu koşul eğer geçerliyse, biliyorsunuz if koşulu eğer parantez içerisinde geçerliyse hemen altındaki ifadeler, yani else kadar olan ifadeler yürürlüktedir. Onlar geçerli olacaktır. Onlar işlenecektir. I e, değişkeni bu kez number dot nan diyorum. Yani e, bir herhangi bir sayı değil anlamında ve de konsolda da bu e, month değerini yazdırıyorum. Elbette yazmadan önce de i i şudur ki diyorum İngilizce'de ve de ondan sonra bir e, concatenate işlemiyle month değişkenini yazdırıyorum arkadaşlar. Eğer değilse, yani i değişkeninin sayısı üç ise beş ise, örneğin içerisinde bulunduğumuz e, ay anlamında altı ise bu durumda da value accepted diyerekten, yani değer kabul edildi diyerekten ekrana bir şey yazdıracak. Burada ben daha önce bunu e, JavaScript'e dönüştürmüştüm bu kodu. Dolayısıyla burada da işte e, aynı e, karşılaştırma yapıyoruz. JavaScript komutunu çalıştırdığımda arkadaşlar, yani ayın sıfıra küçük eşit olması, sıfırdan küçük eşit olması ve de e, on ikiden büyük bir sayı olması durumunda ayın e, uygun bir sayı olmadığına dair e, mesajın yazılması. Burada da aynı şekilde eğer bu değer e, sıfırsa, örneğin başlangıçta bu verilmiş olan e, sıfırsa, sıfır bir ay değeri olamaz Ocak arkadaşlar. Ocak birinci aydan itibaren başlıyor biliyorsunuz. Dolayısıyla month is not a number e, diyerekten böyle bir mesajı ekrana yazdırabiliriz. N A N e, bu şekilde e, kullanılabilecek bir değişken adıdır. Değişken türüdür. Prototype'dır. E, kırk dört numaralı pardon kırk dört numaralı TypeScript dosyasına baktığımızda şöyle bir fonksiyon tanımlaması görüyorum arkadaşlar. Employee diyerekten employee'nin iki tane e, argümanı var. Bir e, I D sayı cinsinden bir argümanı var. Bir de isim string cinsinden argümanı var. Yani employee denilen, yani çalışan denilen fonksiyonumuzun içerisinde iki tane e, argüman var. Dikkat ediyorsanız arkadaşlar, bunlar diğer dillerdeki e, class yapısına benziyor arkadaşlar. Burada da class değişkeni, örneğin this nokta I D dediğimde bu class değişkenlerinin e, bir başka gösterimi. Tabi TypeScript'te class yapısı olmadığı için bunun yerine fonksiyonlar e, alıyor arkadaşlar. üç aşağı beş yukarı aynı gözle bakabiliriz. Daha sonra burada bu fonksiyon tanımlamasını yaptıktan sonra ben e, employee fonksiyonunun e, yeni bir nesnesini oluşturuyorum arkadaşlar. E M P diyerekten nesnesini oluşturuyorum. Nesnesini oluşturmak için class yapılarından hatırladığınız gibi new anahtar sözcüğünü kullanıyorum. Ve de e, burada iki, para, e, iki argümanla tanımlanmıştı. Bak e, görüyorsunuz e, I D ve name şeklinde, yani e, kimlik numarası ki elbette bir sayı olacaktır ve de isim, o da bir elbette bir isim string olacaktır. bir iki üç ve Smith şeklinde e, bunun e, iki argümanı belirterekten bir nesnesini oluşturuyorum. Aynı şekilde hemen akabinde employee dot prototype dediğimde burada e-mail e, adresini de e-mail denilen bir e, argümanı da tanımlamaya çalışıyorum. Bu da smith at a b c dot com diyerekten bunun e-mail adresini tanımlamasını yapıyorum. Bu da bir alfanümeriktir. Şimdi ben bunları e, satır satır yazdırabilirim. Bunun için console log metodunu çağırıyorum. Employee'nin, çalışanın e, kimliği şudur diyorum. Emp dot I D. Bakın şurada e, emp e, nesnesini e, çağırmıştım. Nesneyi çağırdıktan sonra noktadan sonra değişkenleri, yani fonksiyon değişkenlerini burada e, çağırıp değer verilmiş halini yazdırabilirim. Aynı şekilde diğerini de, yani name'i de e, yazdırabilirim. Ve de en son tanımlamış olduğum şurada e, prototype olarak tanımladığım e-mail adresini de yazdırabilirim. Dolayısıyla burada üç tane üç satır yazdırılacaktır. Çalışanın e, numarası, ismi ve e-mail adresi. Daha önce de ben bunu dönüştürmüştüm zamandan kazanmak için. JavaScript'te üç aşağı beş yukarı aynıdır. JavaScript kodunu Node.js ile çalıştırıyorum arkadaşlar. Sağ tıklayaraktan. <clears throat> En alt satırı gösterdi. Hemen biraz konsol görüntüsünü almak için biraz yukarıya çıkartıyorum. Evet, e, çalışanın kimliği, e, kimlik numarası yüz yirmi üç, ismi Smith ve de e, e-mail adresi smith at a b c dot com diyerekten şu üç e, komutun e, console log metodunun e, icra edilmesi neticesinde bu çıktıları elde ediyoruz. kırk beş numaralı TypeScript dosyasına geldiğimizde e, eksponansiyele dönüştür anlamında bir metodumuz var arkadaşlar. Bu da e, camel case gösterimle to exponential diyerekten ilk e, küçük harf, ondan sonraki büyük harf, yani e, isim tamlamasının e, diğer ismi e, büyük harf olacak şekilde buna camel case deniyor. E, to exponential metodunun çağrılmasına dair, kullanımına dair bir örnektir. Burada da number diyerekten bir değişkenime e, bin iki yüz yirmi beş nokta otuz, bin iki yüz yirmi beş nokta otuz e, değerini veriyorum. Daha sonra e, num bir değişkenimi e, alıp bunu to exponential diyerekten bir metotla işleme tabi tuttuğumda arkadaşlar, bunu da val diyerekten bir değişkene atıyorum ve de burada val'i yazıyorum. Aslında şunu e, komple şunun içerisine de şunu komple şunun içerisine de e, ekleyebilirdik. Şöyle ki console nokta log bu şekilde de olabilirdi. Bunu da e, JavaScript'e dönüştürdüğümde bu daha önceki değişiklik yapılmadan önceki versiyon. Bunu çalıştırayım. Sadece bu son sayıyı bir kez daha tekrar edecektir. Evet. bin iki yüz yirmi beş nokta otuz denilen sayının ondalık gösterimi şu şekilde. Ee, sağ, sol tarafa doğru bunu tek hanede olacak şekilde bir nokta iki yüz yirmi iki elli üç üzeri e üzeri üç şeklinde, yani on üzeri üç şeklinde e, üstel gösterimini sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Kullandığımız metot nedir? To exponential denilen bir metottur. Bunu herhangi bir değişkene atıyorum bu sayıyı. Daha sonra o e, sayının ismini zikrederekten dot to exponential diyorum ve de o sayıyı üstel biçimde yazıyorum. kırk altı numaralı e, TypeScript dosyasına bakalım. Bu da e, fix, yani e, son hanesi düzeltilmiş haliyle, e, son hanesi kısaltılmış haliyle göstermek içindir. Az önceki yaptığımız e, tamamlandı herhalde. kırk beşe bir kez daha bakarsam, e, evet, e, bunu da JavaScript e, halini bir kez daha çalıştıralım. Her ikisinde de aynı e, değeri gösterecektir. Şurada özellikle bunu ben bir val değişkenine aktarmaksızın doğrudan doğruya şu e, değerin e, yazdırma metodu içerisinde e, yazdırması konsola, e, konsolda gösterilmesini sağladım arkadaşlar. Şuradaki farkı şudur. Hemen bir sonrakine dönelim. Burada da kırk altı numaralı e, JavaScript dosyasında E, şunu görüyoruz. Burada da yüz yetmiş yedi nokta iki yüz otuz dört gibi bir e, ondalık hanesi e, birden fazla e, haneden oluşan bir rakam var. Bunu eğer ben e, çeşitli argümanlarla da kullanabilirim. Argümansız olaraktan da kullanabilirim. Örneğin bunu num üç demiştim buna. üç numara üç numara anlamında. E, bir sabit haliyle bir iki hane bırakaraktan veyahut da altı haneye genişleterekten bunu nasıl gösterebilirim? Kullandığım metot toFixed e, metodudur arkadaşlar. Yine e, camel case durumunda. E, hemen bunu da çalıştıralım. Farkını siz de görün. Evet. <clears throat> Parametresiz kullanımında toFixed metodunun parametresiz kullanımında bunun varsayılan değeri sıfırdır veyahut da tamamıyla yuvarlanıyor şeklinde görebiliriz. Fakat aslında tam yuvarlanma yok. Şunlar da arındırılıyor arkadaşlar. Eğer iki denirse sadece e, şu e, kalacak şekilde dört ortadan kaldırılıyor. Bakın şurada da yüz yirmi üç, e, yirmi üç şeklinde. Veyahut da e, fix altı denildiğinde iki yüz otuz dört, e, dört, e, üç hane kalıyor. üç tane daha sıfır konularaktan, sağına sıfır konularaktan bu altı haneli bir rakama genişletiliyor arkadaşlar. Kullanılan metot nedir? ToFixed metodudur arkadaşlar. Sayılarla ilgili örnekleri vermeye devam ediyorum. kırk yedi numara. Evet. Burada da aynı şekilde sayının e, locale string denilen e, bir metodu çağırıyorum arkadaşlar. Burada da e, yaptığımız nedir? yüz yetmiş yedi nokta bir iki yüz otuz dört şeklinde bir sayımız var burada. E, bu sayımın nesnesini oluşturuyorum ve de bu nesneyi e, to locale string denilen bir metoda maruz bırakıyorum arkadaşlar. Ve de bunu yazdırıyorum. Dolayısıyla burada e, bu, bununla ilgili JavaScript dosyam dönüştürdükten sonra aynısıdır. üç aşağı beş yukarı aynısıdır. Yani yazılacak olan nedir arkadaşlar? Şu num dediğimiz şu yüz yetmiş yedi nokta bir iki yüz otuz dördün string hale dönüştürülmüş halidir. String'e dönüştürülmüş, dizin haline dönüştürülmüş şeklidir. Bunu da sağ tıklayaraktan Node uygulamasıyla çalıştırdığımda, Node nokta J S exe ile çalıştırdığımda bu sayıyı yüz yetmiş yedi virgül yüz yirmi üç diyerekten bir notasyonda gösteriyor. Aslında elbette sayının değerini değiştirme durumu söz konusu değildir. Fakat burada bunu dizin halde yani yazdırmak için şöyle düşünebiliriz. Aslında bu bellekte demek ki string olaraktan yer işgal ediyor arkadaşlar. yüz yetmiş yedi yüz yirmi üç. kırk sekiz numaralı TypeScript'i göz önüne aldığımızda burada da precision dediğimiz hassasiyet anlamındadır. Yani o e, sayıyla ilgili e, taşıdığı anlamlı bitlerin, anlamlı hanelerin gösterim e, biçimi, gösterim formatı, gösterim e, tercihidir. E, metodun adı to precision'dır arkadaşlar. Precision hassasiyet demektir. Burada söz konusu sayımız örneğin yedi nokta bir iki üç dört beş altı gibi bir rakam olsun. yedi tam şeklinde ve de ben e, bunun nesnesini oluşturduğumda e, to precision diyerekten baştan argümansız olaraktan bir e, işleme tabi tutsam, ondan sonra bir haneli ya da iki haneli kalacak şekilde sonuç nasıl olacaktır arkadaşlar? Burada kırk sekiz numaralı JavaScript dosyasına dönüştürdüğümde argümansız haliyle arkadaşlar gördüğünüz gibi orijinal haline hiçbir şekilde bunun e, hassasiyetini veyahut da işte gerçek değerini e, bozmaksızın veriyoruz. Ama precision'ımızı örneğin bir hanede e, tutarsam, bir hanede tutarsam e, sadece şu rakamı verecektir. Veyahut da iki hanede tutarsam e, dolayısıyla şunu da e, katacaktır. Bunu değişik e, e, örneğin bunu bir e, cent rakamı ifade ettiğini düşünürsek e, gerçekleştirilebilir cent olduğunu gördüğümüzde örneğin bunu üç hanede tutmamızda fayda vardır. İşte yedi nokta on iki şeklinde, yani cent mertebesine kadar inecek şekilde. kırk dokuz numaralı dosyayı paylaşıyorum sizlerle. Burada da yine dizine dönüştürme şekli vardır. Yani dizine dönüştürme söz konusu olduğunda bunun yazdırılabilir, yani yazılabilir haliyle e, onun bir string değeri taşıdığını e, göz önünde almak lazım arkadaşlar. Fakat değeri elbette değiştirmeyecektir. E, burada da e, num değişkeni olaraktan on, e, number olaraktan on değişkeni verdim. Bunu num'a e, atamasını yaptım ve de to string diyerekten şu metodu çağırıyorum. Başlangıçta argümansız, yani yalın haliyle. E, ikincisinde e, argüman iki, yani basamak iki, diğerinde de sekiz olacak şekilde. Onu da kaç numaralı dosyamızda bu? Evet. Node uygulaması bu onunla ilgili.
Arkadaşlar burada e, bir bellek hatası yaptım. E, şöyle bu e, sayı dönüştürüldü arkadaşlar. Ondalık hanede e, eğer bu on ise e, iki kez tekrarlanması durumunda bir, iki, dört, sekiz. Dolayısıyla şurası e, desimal olaraktan sekiz. Şurada da e, iki, ona karşılık geliyor arkadaşlar. E, sekiz olması halinde de bir, burada sekiz olması halinde de e, iki ve bir olacaktır arkadaşlar. Bunu bir kez daha çalıştıralım. Evet arkadaşlar. Burada da yeni bir metot var arkadaşlar. Value of'nın değeri anlamındadır. Burada da e, nesnesini oluşturuyorum. Value değeriyle işleme soktuğumda arkadaşlar sayının gerçek değerini verecektir. elli bir numaralı TypeScript dosyasına baktığımızda burada da e, this string denilen bir e, dizinimiz var arkadaşlar. Bir array var burada. E, bunun <clears throat> constructor'ını oluşturuyorum ben. E, str adını veriyorum ve de bunu şu şekilde str nokta constructor dediğimde burada bununla ilgili şu açıklamayı verecektir arkadaşlar. Bakın e, S T R'ın constructor'ı aslında e, string fonksiyonunun e, native yerli kodu şeklinde arkadaşlar.
yirmi beş dakikaya gelmişiz. Ee, burada e, derse sona erdirmek istiyorum arkadaşlar. E, dosya epeyce uzun oldu. elli birinci e, dosyayı gördük. Bir dahaki derste elli ikinci dosyadan itibaren e, sizin karşınızda olacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anda şuralara geldik arkadaşlar. Numaralardan sonra, sayılardan sonra stringlerle ilgili işlemleri yapıyorum. Bir sonraki dersimizde e, bu e, sayıdan itibaren, bu dersten itibaren, bu dosyadan itibaren devam edeceğiz arkadaşlar. Bana zaman ayırdığınız için hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın. İyi çalışmalar.